Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz hmm, tabii ki de kupa kasma. En sonki video çektiğimde kupa kasma demiştim ve dört bin sekiz yüz ellide kalmışım yanlış hatırlamıyorsam. yüz elli kupa daha kasıp e, beş bin oldum. Şimdi hedefimiz beş bin yüz veya beş bin yüz elli olmak. Hadi bakalım. beş iksir harcadı, o yüzden şuradan çıkabilirim. on üç level mi? Ee, bir tık sıkıntı. Şöyle bir cadı bırakırsak alır hepsini bu arada. Şöyle bir tomruk ama çok geç. Çok geç. En azından ana kulemizi açmış olduk. Çok iyi. İki kulemizin de hasarı eşit. Yani canı. Aa pardon arkadaşlar, oyunun sesini kısmayı unutmuşum. Çok pardon. Diğer maçta oyunun sesini kısacağım sizin için. Şöyle beş iksir harcadı. Direkt atağa çıkalım. Hiç beklemeyelim. Direkt. Alırız herhalde ya. Değil mi? İki tane vuran. Cadıdan bir tık hasar yiyeceğiz. Ee, sıkıntı şu ki Mega'yı nasıl alacağız? Aldık aldık tam rahat. Şövalyeyi şövalyeyle. Ama fişekçi her türlü kuleye vuracak. O oyunun sesini nedense hep kısmayı unutuyorum. Cadıyla çıktığı anda direkt atak yaparız. Şöyle bir atak yapalım. Her türlü bu kuleyi aldık galiba, değil mi? Elektro bir tane. Oo. Şuna bir Valkyrie atıp şuna bir mini Pekka. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir şövalye. Şu an bütün atlarımla savunma yapmaya çalışıyorum. Şöyle bir şey işte, anladınız siz. E.
Çok güzel be. Mükemmel savunma yaptık. Şimdi binası da elinde olmadığı için hemen şöyle bir hata çıkalım. Ve güzel maç arkadaşlar, iyi oyundu. Şöyle bir cadı atalım. Abi biz nasıl ıskaladık onu? <laughs> Neyse güzel maç. O oyunun sesini kısmayı unutmayalım. Baksanıza arkadaşlar çok sesli. Ne oluyor? altmış tane havan çıktı. Çok güzel. Golem. Bunu da yükseltelim. Havan bunu da yükseltelim. Başka yükseltilecek kart yok. Maçımıza geçelim bakalım. Lo geldi. Ya da I O ya da Lo. Bilmiyorum. E şimdi bu mezar taşının ne anlamı vardı? Abi ben buradan çıkarım o zaman. Şuna bir şöyle elektro atsak. Şuna da şöyle bir şövalye. Gelir mi? Gelmedi. Ya naneyi yedik arkadaşlar. Maç bitti herhalde, değil mi? Abo çok pis nane yedik. Neyse bari bir hataya çıkalım. Almamız bir tık zor. Aa, yapma yapma abi yapma. Mezar taşı elindedir. Evet şöyle bir mezar taşı attık. Pardon mezar taşı demişim. Tomruk işte. Ee, şöyle ee, ne yapacağım? Tamam ya, oduncu hasar versin. Bir şey olmaz.
Şimdi arkadan şöyle güzel bir hata çıkalım. Öne şövalye. Hayır ya, kuleye de vuracak bu. Ee, mini Pekka. Mezar taşı gelir mi? Gelmedi. Ee, hadi hadi hadi. Aldık aldık aldık. Şöyle bir tomruk. Ne olur kuleye vur be mini Pekka. Tamam ya, her türlü bu kuleyi aldık bence. Değil mi? Hadi oğlum. Hadi. Sal be oğlum. Savunamazsın. Hayır. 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 Tomruk. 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 Yetiş. Hayır. Diğer maçımıza geçtik. Şöyle bir cadıyla desteklesek diyorum da bu adam ne yapıyor? Ha, maçı saldı bu. Abi vallahi çok teşekkür. Şöyle bir kalp atalım adama. Çok tatlı bir adammış ya. Maçı saldı bana.
Neyse kolay bir maçtı. Beleş de kupamızı kasmış olduk. Şöyle bir hemen alalım. Abi ben Goblin kulübesini ne yapayım ya? Bir dakika. Şöyle. Ee, hadi. on bin olsun. Ben bir şey yükselteceğim. Bir maç daha giriyoruz arkadaşlar. Yani kupa kasma diyorum ama kupa kasamıyorum nedense. dokuz level mi? E bu adam nasıl dokuz ya? Adam beş yüz geride başlıyor yani. Yuh. Şöyle bir Valkür dönsün diye bir sürü kart attım da. Galiba naneyi yedik. Bu kule gidecek gibi. Arkadaşlar adamın kartlarının seviyesi çok düşük. Bu ne? Bak bir tek şeyi yüksek. Oduncusu yüksek. O da zaten yani normal yüksek olması. Efsanevi bir kart olduğu için şöyle daha fazla hasar vermez. Yani bu maçın sonucu iki bir ben alırım. Çünkü yani bir kulem gitti neredeyse. Adamın da ben bir kulesini alacağım. Şu soldakini. Ondan sonra sağdakini atağa çıkacağım. Cadı attı. Bize şöyle şövalye atıp cadı atıp ee, şöyle döndürse miydik? Çok güzel bir hata çıkacağız. Top arabası yetmez. Alırız her türlü ya. Değil mi? Yetermiş abi. Yapma. Bari biniciye vur. Ne olur biniciye vur. Of çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hemen hiç beklemeden diğer kuleye atağa çıkacağım. Çünkü iki x geldi. Şöyle cadı. Mini Pekka. Nane yedik. Çok güzel. Şöyle bir elektro. Çık çık çık. Domuz binicisi. Çık çık çık. Hemen hemen hemen.
İki tane top arabası oldu. Çok sıkıntı. Hayır. O kule gitti. O kule gittiği için hemen diğer kuleye atağa çıkıyoruz şöyle. Bir şey atar belki. Bir. İki. Çok güzel. Her türlü bizde bu maç hata yapmazsak. Mega, mega, mega geriye gel mega. Mega kuleye vurma mega. Galiba maç gitti ya, değil mi? Alırız ya. Hiç hasar yemememiz lazım. Evet, aldık. Maç gidiyordu az kalsın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani en azından nereden bakarsak karlı çıktık. altmış üç kupa kazandık. Ama eski kupama geri dönemedim yine. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.